Şubat karı Türkiye'nin en kalabalık, en modern şehrinde iki gün boyunca hayatı durma noktasına getirdi.
İstanbul'da yoğun bir kar yağışı başladı. Aynı zamanda da çok şiddetli bir rüzgar esiyor. Görüş mesafesi yaklaşık beş on metreye kadar düştü. Neredeyse göz gözü görmüyor.
Gece eve gitmekte zorlanan İstanbullu sabah yine fırtınaya uyandı. Toplu taşıma araçları yollarda kaldı. Trafikten kaçayım, rahatça gideceğim yere varayım diye metrobüse binenler yanıldı. Yolculukları çileye dönüştü.
Şu an metrobüsü Boğaziçi Köprüsü durağındayız ve yaklaşık yarım saattir köprüde araçlar ilerlemekte zorlanıyorlar buzlanma sebebiyle. Bazı vatandaşlar metrobüsün içinde beklemeyi tercih ediyor. Bazıları ise köprüyü yürüyerek geçmeyi.
İşe gitmem gerekiyor. Geç kaldık, yetişemedim.
Ne kadar süre geç kaldınız?
kırk beş dakikayı geçti.
Daha fazla geç kalmak istemeyenler çareyi metrobüsten inmekte buldu. Vatandaşlar Anadolu'dan Avrupa yakasına yürüyerek geçti.
Kar yaklaşık on beş saattir hiç kesintisiz bir şekilde yağıyor. Tam bulunduğumuz bu nokta Beylikdüzü ve kar da şiddetini her geçen dakika arttırıyor. Tam bulunduğumuz bu noktadaki kar kalınlığı ise yaklaşık kırk santim. Ne kadardan beri yürüyorsunuz böyle?
İki saat.
iki saatten beri.
Evet. Tam iki saatten öyle yürüyorum.
Bavulunuzla.
Evet.
Araba?
O yolda kaldı. Gelemedi.
İstanbul'un neredeyse her yerinde manzara aynıydı. Her yer bembeyazdı. Fırtına hiç dinmedi. Ancak kar eğlenceden daha çok çileye dönüştü.
Burası ise Avcılar. Burada da yoğun kar yağışı devam ediyor. Aynı zamanda kar yağışı tipiye dönüşmüş durumda. Görüş mesafesi yaklaşık on on beş metreye kadar düştü. Araçlar ise durma noktasına geldi. Avcılar yolu kapanınca da sürücüler de çareyi geri geri gitmekte buldular. Bakın, kapanan yoldan ilerlemek istemiyorlar ve yan yola geçmeye çalışıyorlar ve bundan dolayı da geri geri araçlarını sürüyorlar.
Bir saat önceden çıktım. Bu saatten sonra altı saat sonra ancak Topkapı'ya varabilirim yani.
Anca altı saatte varırım diyor.
altı saatte anca varım. Baksana yolun durumuna.
Büyükşehir Belediyesi'nin karla mücadele ekibi olan dört bin sekiz yüz on beş personeli ve bin yirmi sekiz aracını yollarda neredeyse görmek imkansızdı. Yollarda sadece tek tük kar küreme araçları vardı. Hal böyle olunca hem ana arterler hem de oralara çıkan bütün yan yollarda trafik çilesi vardı.
E beş karayolu üzerindeyiz. Burada da araçlar milim milim gitmek zorundalar. Çünkü yol yoğun kar yağışı yüzünden kapanmış durumda ve bundan dolayı da araçlar da ters yöne doğru gidiyorlar.
Şehrin göbeğinde de benzer durumlar yaşandı. Bomonti tünelinde saatlerce trafiğin açılmasını bekleyen sürücüler kontak kapattı. Otobüslerde bulunanlar inerek yürümeyi tercih etti. Bir saat süresince trafik hiç ilerlemezken Dolmabahçe'den Taksim'e çıkan yokuşta biriken kar nedeniyle onlarca araç yolda kaldı. Yoğun kar yağışı yolları buz pistine çevirdi. Yolda kalan bir belediye otobüsü içindeki yolcular tarafından kurtarıldı. Trafik polisleri ise mesaideydi. Ticari araçlara kar lastiği denetimi yapıldı. Kumburgaz'da ise çok sayıda vatandaş araçlarıyla birlikte yolda mahsur kaldı. İtfaiye aracı mahsur kalan vatandaşlara yardıma giderken o da yolda kaldı. Yan yattı, yine itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Yani anlayacağınız mega kent kar sınavından yine sınıfta kaldı.